Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Teknoloji, gündem ve piyasa programımızın bu bölümü gerçekten keyifli. Nvidia'yı terletecek uygun fiyatlı bir ekran kartı geliyor. 300 çekirdekli Xeon işlemci görebiliriz. Bununla birlikte performansı iki katına çıkartan bir Microsoft hamlesi var. Öyleyse teknolojiyi çitleyerek tadına varabileceğiniz bir kıvamda sunacağım bu programa büyük bir beğeni bekliyorum. Hazırsanız hemen frekans vermeye başlayalım. Dostlar, yakında 300 çekirdekli Xeon işlemci görebiliriz. Intel LGA 9324 soketi Diamond Rapids AP Xeon işlemciler için tasarlanmış olup 2025'in sonlarında veya 2026'nın başında görebiliriz. Bu yeni soket 9324 pin içerecek ve PCI Express 6.0 desteği gibi gelişmiş özellikler sunacak. 288 çekirdekli Sierra Frost ve 120 çekirdekli Granite Rapids Xeon işlemciler yerine daha yüksek çekirdek sayısı bekleniyor. Intel'in OX Stream platformu ile uyumlu olacak olan bu soket elbette selefi karşısında daha büyük bir yapıyla geliyor ve 16 DRAM kanalı gibi yenilikler içerecek. Workstation üssü kurmak isteyenler için cazip durabilir. Gelelim ikinci kanada. Intel'in yeni nesil masaüstü işlemciler için tasarlanan LGA 1954 soketi elbette eski işlemcileri desteklemeyecek ama aynı boyuta sahip olduğu için 1851 ve 1700'de mevcut soğutucuların uyumluluğu konusunda problem yaşamaz insanlar deniliyor. Intel'in Arrow Lake Refresh sonrası gelecek platformu olarak adlandırılan bu soket DDR5 desteğiyle devam edecek. Ancak termal tasarım değişiklikleri de olabilir. Detayları zaten ileride göreceğiz. Bu arada Sparkle, Intel'in yeni iş istasyonu sınıfı GPU'su Arc Pro B60'ı piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Bu model profesyonel iş yükleri için tasarlanmış olup yapay zeka, simülasyon, CAD ve video üretimi gibi alanlarda kullanılıyor dostlar. Grafik kartı 24 GB GDDR6 belleğe sahip ve 456 GB saniye bellek bant genişliği sunuyor. Ayrıca 160 XMX AI motoruyla güçlendirilmiş. Benim de merak ettiğim kartlardan birisiydi. Çünkü kurumsal olarak kart ağırlığı Nvidia'dayken Intel'in de artık yapay zeka destekli kartlara ağırlık vermesi belki de ileride sürekli Çinlilerle kırpılmış kart kavgası yaşayan <laughs> Nvidia'nın problemini bir nebze de olsa çözecektir. Lakin bu biraz da Intel'in istikrarına bağlı ve daha da fazla gelişmesi gerekiyor. Bu da ayrı bir gerçek. Bu arada sıvı soğutmalı varyasyonlar da gelebilirmiş. Teknik özelliklere baktığımda 200 Watt TDP değeri böyle bir kart için fena değil. Ama GDDR7'ye Intel de geçebilseydi efsane olurdu çünkü daha az güç tüketirdi ve daha yüksek band genişliği sunardı. Pro bir kart için hele ki 24 GB bellekle geliyor, daha yüksek band genişliği olabilirdi.
Şimdi sevgili dostlar, acaba artık yeni bir PSU sertifikası mı geliyor? 80 Plus Ruby güç kaynakları için yeni ve en yüksek verimlilik seviyesi olarak temsil ediliyor. Bu yeni sertifika, Clear Result tarafından yönetilen 80 Plus sertifikasyon programının en yeni üyesi. Önceki en yüksek seviye olan Titanium'un bile üzerine çıkarak %96,5 enerji verimliliğinden bahsediyor. Bu sertifikasyon özellikle veri merkezleri için tasarlanmış olup bulut depolama ve yapay zeka destekli bilişim gibi alanlardaki büyüyen enerji taleplerini karşılamak için optimize edilmiş bir yapıda geliyor aslında. Yeni Ruby standardına uygun ilk güç kaynakları Çinli Delta Electronics tarafından tanıtıldı. Delta Electronics'i zaten biliyorsunuz. Aklınıza gelebilecek çoğu adaptörü bunlar üretiyor zaten. Delta'nın 5500 Watt gücündeki modeli %97,5 verimlilik sunuyor dostlar. Bu da sektörde önemli bir adımı gösteriyor. Bu yeni gelişme güç kaynakları endüstrisinde artan enerji verimliliği standartlarını ve sürdürülebilir enerji tüketimini teşvik edecek gibi duruyor. Zaten dünyadaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi yüksek enerji tüketimi. Bu küresel krizi durdurmak istedikleri için bir noktada zaten mining'i sonlandırmaya çalışıyorlar. Enerji verimliliğinde güç kaynaklarında artması bence çok önemli. Masaüstü kanadında da pazarlama stratejisi olarak önden bazı markalar bence sürülebilir. Ama buna tamamıyla inanmamak lazım. Neden diyecek olursanız dostlar, yük altında gerçekten o değerleri koruyabilecekler mi? Daha öyle bir teknoloji ne yazık ki yok. Güç faktörü yük durumuna göre değişiyor. Bunu da en güzel örnekli bir şekilde ekrana yansıtarak sizlere göstermek istiyorum. Gelelim o çok merakla beklenen ekran kartına. Zaten detaylarını sizlere ilerleyen dönemlerde göstereceğim. 8 pin güç girişli 5060 Ti'ye rakip olması beklenen 9060 XT yakında bizlerle birlikte olacak. Ama bununla alakalı güzel bir haber var. AMD Linux için yeni ekran kartlarının sürücülerini sessizce yayınladı. RX 9060 XT ve Pro V9700 modelleri 21 Mayıs'ta duyurulmuştu ve AMD aynı gün bu kartlar için ROCm desteği sağlamayı taahhüt etti. RX 9060 XT'nin 5 Haziran'da, 9700'ün ise Temmuz ayında çıkması bekleniyor. Ancak Linux kullanıcıları şimdiden bu kartları kullanabilecekleri sürücüye sahip dostlar. İlginç bir şekilde yalnızca Çin'de satılan RX 9070 GR modeli de bu sürücülerle desteklenmiş. AMD tüm RX 9000 serisini destekleme sözü vermişti ve bu güncellemeyle sözünü tutmuş oldu. Windows sürümlerinde kullanılan standart sürüm numaralandırmasını burada göremeyebiliriz. Linux'a özel 25.11 sürümü tercih edilmiş. ROCm ne demek? Kısaca hatırlayalım. Grafik işlem birimi programlamaya yönelik bir gelişmiş mikro cihazlar yazılım yığını da diyebiliriz. Şimdi geldik çok önemli bir noktaya dostlar. Microsoft DirectX Ray Tracing 1.2 teknolojisini duyurdu. Bu yeni sürüm oyunlarda ışın izleme performansını önemli ölçüde arttırıyor. İki temel yenilik var. Opacity Micromaps deniliyor. Alfa testi geometrileri daha verimli hale getirerek ışın izleme performansını 2.3 kat artırıyormuş. Bir de SER var. Shader Execution Reordering diye geçiyor dostlar. GPU'nun daha verimli çalışmasını sağlayarak bazı durumlarda performansı 2 kat yükseltiyor. Bu güncellemeler ışın izleme kullanan oyunları daha akıcı ve gerçekçi hale getirmeyi amaçlıyor. Teknolojiyle alakalı ön izleme gelecek ay yayınlanacak ve AMD, Intel, Qualcomm, Nvidia gibi büyük GPU üreticileri bunu bir endüstri standardı haline getirmeyi hedefliyor. Hem mobil hem de masaüstü kanadı güzel bir gelişme bence. Tabi bir yandan da şunu göstermek istiyorum. Son olarak Gskill çok düşük gecikmeli olmasa da 256 GB'lık DDR5 kiti çıkarttı. 64x4'lük bu kit parası olan bir son kullanıcı için ömürlük dururken en aşağı bir 40.000 TL olması bekleniyor. Fakat düşünsene, i9 ya da R9 bir sistem topladın masaüstü olarak, en güçlü bir ekran kartını attın, atıyorum 5090 koydun, yanına da 256 GB'lık DDR5 bellek. İşte tam sana ev tipi workstation abi. İstediğini yap. Aslında anlatmak istediğim bir sürü haber vardı. Ben eleyerek elimden geldiğince keyifli olanları seçtim. Malum haftaya bayram ama bayramda size gerçekten cebinizi düşündürebilecek bir video hazırlayacağım. Bunun da sözünü veriyorum. Bugünlük de videomuzun sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdiden hoşça kalın.